Kale Seramik'le başlayalım. Borsa İstanbul henüz açılmadı ama Kale Seramik'i incelemeye başlayalım arkadaşlar. Kale Seramik'te düşen bir direnç trendi olduğunu görebilirsiniz. Ve bu düşen direnç trendini arkadaşlar gördüğünüz gibi kıramayan bir Kale Seramik var arkadaşlar. Tekrar düşen direnç trendine iğne attığını ve bu bölgeden satış yediğini görebiliyorsunuz Kale Seramik'in arkadaşlar. Kale Seramik 87.15'i de kırdı beyler aşağı yönlü. Bu bölgenin kırılmasıyla beraber hedefimiz bundan sonraki hareketliliği çok rahatlıkla 82 bölgeleri ve ardından 79.30'daki destek noktasıyla beraber takip edebiliriz. 79.30'a doğru hareket ediyoruz. <clears throat> Özellikle bu bölgedeki alış teyitlerini görebilirsiniz arkadaşlar. Takip et ve alış teyitleri var bu bölgede. Aynı fiyatlanmadayız. Bu bölgede bir alış ve alış teyidi, takip et sinyallerinin gelmesiyle beraber tekrar yukarı yönlü hareketliliğimiz 93.45'i bize teyit ettirecektir. Tabii ki Kale Seramik'te 87.15 üzerine atamadığımız sürece kendisini ve yazılımın da altında hareket ettiğini görebiliyoruz grafiğimizin. Bu grafik bizi 84, 82 ve 79.30 destek bölgesine doğru götürebilir arkadaşlar. Kale Seramik'i yine takibini bu şekilde yapabilirsiniz.